Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. E, sonraki hafta baktım baktım. Yine oyun modu geldi arkadaşlar. Basket savaşı geldi. Top alakalı gibi bencil oyunu. Bencil oyun ne lan abi, Allah aşkına bencil oyunu ne ya? Böyle. Bu da altına yazıyor. Bu arada arkadaşlar ilk defa oynadım. Ben yanlışlıkla tek tek oyuna bastığım için sayıldı şu an. Bu da görevler var arkadaşlar. Umarım e, bunu görev yapmayı unutmazsınız diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar oynayacağım ama arkadaşlar dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Siz de dikkatli olun çünkü arkadaşlar hemen hemen kolay kolay geçilmiyor. Size şöyle söyleyeyim. Basket koy arkadaşlar atmamız lazım ama ama gidiyor yani, salınıyor bunlar. Bir saniye duruyor ve bir saniye gidiyor arkadaşlar. Gerçekten bunu tutturmamız lazım ya. Denk getirmemiz lazım. Gerçekten biraz zor olacak. on tane puan almamız lazım arkadaşlar. on tane puan alırsanız kazanıyorsunuz oyunu. Süre bitince kazanıyorsunuz. Beraber olursunuz. Beraber olursanız arkadaşlar uzatma çıkıyor. Bu benim pas verdi. Ben de atıyorum. Attım. Ya bu da atamadım gördüğüm gibi. Tuttuğumuz biraz zor arkadaşlar. Sallanıyor bu. Bu baksana abi küçücük ya. Uy, beraber çarptılar. Hadi be. Onun pas vereceğim de pas veremedim. Uy. Of. Git lan. Aa. Stefan lan. Bu ne oğlum ya? Allah'ım. Hayır. Aç şunu kap. Aç şunu. Ya oğlum at at. Baksana bir zor yani. Gerçekten zor. İmkansız ya. Al şunu. Ya hayır ya. Atacak bu, atmasın. Atamadı. Atar gider.
Ve ay atamadım. Aç şunu tekrar. Aa, attım. <laughs> Attım. Zor yani. Gerçekten zor ya. Aşırı zor yani. Yani imkansız, başaramayacaksınız yani. Kupa da kazılıyor arkadaşlar, size söyleyeyim. Hayır. Hayır. Kaplumbağa gibi gol atmazsın kardeşim. Arkadaşlar dış at dış dış map harita dışında atamıyorsunuz arkadaşlar, size söyleyeyim. Aslında harita dışı atabiliyoruz yani <laughs> mükemmel olmaz mıydı? Hayır atma. Hayır girmesin. Girmedi Allah'tan. Defol lan. Son saniye kal, son saniye. Attım. <laughs> Abi bu, bu oyunu beğenmedim ya. Gerçekten oynamam lazım. Çünkü arkadaşlar görev kazanmam lazım ya. Arkadaşlar beğendiniz mi yorum yazın, ben beğenmedim gerçekten. Yani böyle böyle oynayacağız yani. Böyle yani. Anladınız yani. Defol lan. Ya bunun toplarına odaklanmamız lazım arkadaşlar. Yoksa kaybedeceğiz yoksa. Öldür şunu, öldüreceğim. At şunu. Helal. At dedim, attı lan. Hayır. Aha. Ya abi hayır ya. <laughs> Basket savaşı böyle oyun mu Allah aşkına? Atmayın lan. Dur. Hop attım. <laughs> Oha. Tamamdır. Tabii ki de arkadaşlar eğer biz gol atacaksa bunlar alacaklar. E biz eğer e, ne gol Allah aşkına. Eğer biz basket yaparsak onu kırmızı kırmızı takımla bunu alacaklar. Kırmızı takım ona da basket yaparsa biz o top alınacak. Yani böyle böyle gidiyor. Yani niye öldürüyorsun? Öldürme beni. Hayır. Oyuncular tam bir keriz ya. Aç şunu ultiyi. Hayır atma atma. Hayır hayır. <laughs> Oha niye sekti geldi lan? Hayır bakalım. Basket oynamayı biliyorum he. Size söyleyeyim. At gitsin ya. Atma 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 atma. Çok kalabalık. Ver şunu Allah'ım. Ver. Allah. Attım. Ha. Za.
Hemen mi lan? Hemen mi? Hemen. Allah belanızı versin. Öleceğim ben de. Lan git. Allah öleceğim. <laughs> Ya abi ne yapıyorsun ya? Geri edeceğim de itemedim. Attım. Oha. Tek attım lan. Abi. Şuraya alayım ben. Tamam. Anladınız yani. Öbür oyun modları gelmedi arkadaşlar. Şu an arkadaşlar yirmi sekiz Haziran oldu. Ee, voleybol, voleybol top, voleybol arkadaşlar özel etkinlik olacak. Yani neden oldu bunu anlamam yani. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok yani. Ya voleybolda bilmiyorum ki abi ya. Gerçekten anlamıyorum ki voleyboldan. Konuşamıyorum ki ama. Hayır. Oha. Aç şunu gitsin. Yanıyorum. Yanıyor Fuat abi. Hayır dışı atma salak. Allah Allah, hayır dışı atacak ya. Ulan yine atamadılar. Ben kaçar. Attım ama <laughs> atamadım. Abi çok zor bu. Girmedim bu zor. Evet çok gol atarsak arkadaşlar. Eee. Allah kafam karıştı ya. Basket atarsak da. Hızına hiçbir fikrim yok yani. Oğlum hadi senize. Attı ya. Abi attı, böyle hile yok abi ya. Abi çizgi dibine gitmemiz lazım yani. Bu arada arkadaşlar bu oyun bir hata var. Yani çizgiden gitmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa e, sayılmaz böyle yani. Hata var gerçekten. Yani bakım olsa gelmesi lazım. Çünkü çizgine geçersiniz. Hiçbir şey olmuyor yani. Hiçbir şey olmuyor. Ya abi keşke Amber olmasaydı ya. Bu arada arkadaşlar size söyleyeyim. Video emek var. Haberiniz olsun. Aman aman.
Git lan. Otomatik basma lan. Sen de nereye? Yine beni kaydedecek ya. Oyuncu bizi tehdit edecek. At at şunu. Abi atsana şunu. Aa. At şunu. Sakız. At şunu. <laughs> Ya. Abi hayır. At şunu. At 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 şunu at ya. Geç attın ya. Anladınız galiba arkadaşlar. Anladınız. Abi Amber olmasaydı da kazanırdık yani. Hile kart olduğu için. Bu yüzden kaybettik. Belli de hile karakter ya. Map Maker'da em, ha, kazanan maplerde kupa kasılıyordu eskiden ama artık kasılmıyor. E, hile kartı oynadıkları için yani. Yani şöyle söyleyeyim. E, Belle, e, Belle zaten yoktu zaten. Ne alaka? E, Frank, Colt ya da Nani, Amber. Onlar hile kartı arkadaşlar. Bu yüzden kasılmıyorsunuz. Valla mükemmel son maplerde kasabiliyorduk yani. Adam sniper'la geliyor. Ben de ateş ettim. Ben kaçarım. Atamadım. Abi atamadım. Öldür şunu. Abi öldür öldür. Menzil etmiyor zaten. Aa, ultiden kaçtım yani gerçekten. Ulti boşa gitti ama doldurdu manyak. Atma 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 atma. Atamadı. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar bu zor gerçekten. Gördüğünüz gibi tekrar gol attı. E, kal attı. E, ya abi karıştırdım ya, basket attı. Alıyorsa basket Allah aşkına. Bak geçmeyin önümden. Atma. Hayır atma atma. Çizgiden gelmeyin arkadaşım. Utanmadan geliyor ya. Sana, sana çizgi geleyim mi? Ha? Anam belanı versin. Abi yüz gücü varmış bunun şerefsiz. <laughs> Manyak atamadı. Yine atamadı. Dur Allah. Bunu öldür öldür öldür. Attım. Lan lan. Oyun bir anda dondu yani. Oyun çekecek demedim. Oyun çekerse var ya ben çıldırırdım yani. Hayır atma atma. Abi atma ya. Çizgiye geçtin.
Attım lan. Hadi hadi hayır. Atma atma kardeşim bak atma. Atamadı zaten. Kazandık. Ya ben on beş tane kaybet nasıl kazanayım ki Allah aşkına ya. Tamam arkadaşlar bu son olsun. Video kapatacağım gerçekten kısa olsun. Vallahi yemin ederim. Attım. Atamadım. Atamadım. <laughs> Attım. üç puan. Oha. Oha. Tabii ki ilk tane başarırsınız arkadaşlar. E, puan artırıyor size söyleyeyim. üç puan aldım abi. Bunun iki puan. Aynen ama hile geç ama hile yaptı. Çizgiye geldi manyak. Çizgiye geçti ya. Hata var gerçekten oyunda ya. Oyunda gerçekten hata var. Yani çizgiye geçmemesi lazım yani. Aç şunu. Füze gibi açıyorsun Allah aşkına. Hayır, çizgiye geliyorsun. Hayır olmaz olmaz ya <laughs> abi. Abi çizgiye geçiyor yemin ederim ya. Böyle basket mi olur Allah aşkına? Aman. Attım. Atamadım. Ya abi atsın nasıl atılmaz ya defol. Oho attı tamam. Öldü öldü hepsi. At şunu. Basket at abi. Basket top. Basket. Basket atmıyor ki manyak. Keriz ya. Git lan. <laughs> Oha. Hop. Hayır öldür şunu. Öldür öldür Allah'ım. Tamam at şunu kaleye kale. Ya nereye gidiyorsun ya? Hayır. Olmaz git. Allah. Doşlamam lazım. Koru beni beni koru. Attım. At şunu at at. Süre bitiyor. Atmasınlar. Top, top alanı öldürmem lazım. Atmadı atmadı. Pes etti şimdi. Bakar mısın pes etti. Yok pes etmedi. Süre bitti.
Yani gördüğünüz gibi kolay kolay geçilmiyor yani arkadaşlar. Size şöyle, şöyle söyleyeyim. Tabii ki de. Kolay kolay geçilmiyor. Bu arada şimdi boss savaşa geliyoruz. Tamam. Arkadaşlar sonraki videoda boss savaşı oynuyoruz arkadaşlar. Tabii ki de. Birazcık arkadaşlar birazcık oynuyoruz tabii ki de. Ve yine etkinlik de gelecek, birkaç tane yeni map'ler de var. Basket savaşı arkadaşlar. Gördüğüm gibi yani zor yani gerçekten zor tutmamız lazım arkadaşlar. Gerçekten sallanıyor yani gördüğünüz yani. Denediniz mi yorumlara yazın arkadaşlar. Ben saat ikideydim. Ben Brawl Stars'a Twitter'da bakıyorum. Saat ikide basket savaşı moda getirmiş yani. Yani saat ikide basket savaşı getirmemiş yani. Saat onda getirdi. Tabii ki hala uyanıktım geceden arkadaşlar. Yani bir sonraki videoda oynarız arkadaşlar. Öyle bu kalsın. Zaten kaç görev ne zaman bitiyor abi? yedi gün bitiyormuş. Yani o, o zaman yani arkadaşlar artık bu böyle kalalım. Bir sonraki videoda oynarız. E, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Like atın, abone olmayı unutmayın. Abone olmayı varsa cidden abone olun. Yoksa video gelemeyecek arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.